Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fakir olarak oyun oynayacağız. Şimdi burada bir ev varmış. Bakalım bu evde birisi şu an var mı? Bakacağız. Sonra ona trade göndereceğim. Kabul edecek mi? Şansıma biri varmış. Şimdi o bana gönderdi. Tamam. Bakalım ne verecek. Ne? Fly Dragon mı? Fly Ride King Bee mi? Arkadaşlar, görüyor musunuz? Nasıl olabilir bu ya? Tekrar gönderdi. Doğusu da mı var? Arkadaşlar, nasıl bir şans bu böyle? Tabii ki de accept. Arkadaşlar, şimdilik videomuz bu kadar. Hoşçakalın.